Ay! Sevilay aç şu kapıyı! Aç! İçeride olduğunu biliyorum, aç!
Ay Rüçhan Hanım yapmayın Allah aşkına. Muhatap almayın şu kadını.
Benim o adi kadınla görülecek hesabım var. Aç! Karşıma çıkacak yüzün yok değil mi senin? Aç şu kapıyı. Aç! Burasını sana mezar edeceğim. Aç şu kapıyı!
Açtım. Ne bağırıyorsun?
Çabuk yerleşmişsin yeni evine.
Yok, daha biraz işi var. Dekorasyonda bazı değişiklikler yapacağım ama önce Adnancığımla konuşmam lazım.
Tabii tabii. Sen Adnancığınla konuş. Madem değişiklik yapacaksın, ben de sana evi dolaştırayım ister misin ha? Gel, gel, gel. Önce mutfağa gidelim gel. Gel sana mutfağımı dolaştırayım. Bak burası buzdolabı, burası tezgah. Çatal bıçaklar da burada. Al, al. İşte bak bıçak.
Ay Rüçhan Hanım ne yapıyorsunuz Allah aşkına yapmayın.
Aa, Nezahat Hanım siz niye korktunuz? Bakın Sevilay Hanım korkmuyor bile. Mutfak burasıydı, bitti. Hadi gel, daha bitmedi. Daha kocaman ev, ben sana dolaştırayım. Gel, gel, gel önce bir salonumuza gidelim. Bırakmam lütfen. Bırak. Bak, bak burası da salonum. Gel, gel. Asıl sana ne göstereceğim. Gel, gel bak. Burası bizim beraber yemek yediğimiz masa. Oğlum, kocam, torunlarım hepimiz burada beraber sofra kurup yemekler yerdik. Anladın mı ha? Anladın gel. gel, Gel.
Bırak beni.
Bırak. Rica ederim. Niye bırakayım? Bak, bak, bak. Asıl şuraya bak. Biz bu koltuklarda özelle kahve içmeye bayılırdık. Anladın mı? Güzel mi ha? Ha? Evet. Bırak. Güzel mi malzemeler? Bu mobilyalar güzel mi? Güzel mi?
Evet, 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 evet. Çok güzel mobilyaların.
Güzel, evet. Evet, çok güzel. Çok güzel. Somer bunları geri almak için o kadar çok uğraştı ki. Tabii ama sen değişiklik istiyorsun ya. Bak şimdi bak, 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 bak al. Ha. Ha. Bak, bak. Ha. Ha. Al, al işte bak. Ha. Al, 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 al. Oldu mu? Nasıl oldu? Çok şık durdu artık. Güzel güzel oturursunuz. Ha? O yeni gözden Adnan'a söyle, buraya alışmasın. Sen de öyle. Zamanında seni saçından sürükleyip nasıl kapı dışarı ettiysem yine öyle yapacağım. O günler çok yakın.
Çok iyi oldu sana. Hak ettin sen bunu. Eskiden kocasının metresiydin. Şimdi abisini mi ayartmaya kalktın kendine? Sen ne utanmaz arlanmaz rezil bir kadınsın. Çok şükür Derya senden de o hırsız oğlundan da kurtuldu. Torununun yüzünü de bir daha asla göremeyeceksin. Puh sana rezil kadın.